İbrahim Hocam selamun aleyküm.
Aleykümselam Sayın Hocam.
Kaç yıldır tavukçuluk sektöründeyiz?
Hocam on sekiz yıl oldu.
Kaç yılında başladık?
iki bin beş.
iki bin beş.
Nisan.
Daha önce Fatsa Müftülüğü'nde de görev yapmıştınız değil mi?
Fatsa Müftülüğü'nden emekliyim evet.
Görevimiz neydi orada hocam?
Orada görevimiz memurduk.
Muhtemet olarak para işleri, hesap işlerini siz çeviriyordunuz o dönemlerde sanırım.
Muhtemet olarak hesap işleri, işte vakfın muhasebe işleri falan o işlerle uğraştık.
Değil mi? Kaç yaşındayız hocam?
altmış altı,
altmış altı. Yani kaç doğumluyuz?
bin dokuz yüz elli sekiz,
Ünye'nin neresinden oluyoruz?
Yaviköy.
Yavi Köyü. Burada müşterilerine ne demek istersiniz?
Müşterilerimize hayırlı alışverişler deriz. Ne diyelim?
Evet, emeklilik böyle bir şey dedin. Emeklilikten sonra canım rahat etmedi dediniz.
Tabii erken hem erken emekli olduk.
Hem ticaret yapayım.
Erken emekli olunca iki bin beşte o zaman kırk yedi yaşında falandık. Haliyle boş gezmek olmazdı. Bir işe, bir iş yapalım dedik.
Evet.
İşte aklımıza bu iş geldi. Devam ediyoruz. He he öyle dedi bana.
Ahmet abi, ne yapıyorsun öyle ya?
Efendim? Serama satıyorum hocam.
Sen kaç yıllık personelsin burada?
Personel değil ya, ortak çalışıyoruz ya.
Ha, ortak mıydı Ahmet abi?
Tabii canım ya.
Ortak patron olduğunu bilmiyordum.
Kaç, iki bin on altıda geldim hocam buraya, sekiz yıl oldu.
Evet.
Öyle diyorsun. Nereliyiz aslen?
Yaviköylü.
Sen de mi Yavi köyündensin?
Evet.
Ben seni Yüceler tarafından sanıyordum abi ya.
Yok, buraya ben gezmeye gitmiştim, orada görmüştüm.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Sen kaç yaşındasın abim?
elli yedi yaşındayım.
Kaç doğumluyuz?
bin dokuz yüz altmış yedi.
Geçmişte mesleğiniz de aynı böyle esnaflık mıydı?
E, e, daha önce ben tavukçuluğa başlayalı yirmi beş yıl oldu.
Ha, yirmi beş yıldır tavukçuluk mesleğindesiniz.
Evet. yirmi beş yıl.
Bu da sizlerden hatıra kalsın abi. İbrahim hocamla ikinizden.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rabbim işlerinizi bereketli, kazançlarınızı güzel eylesin diyelim.
Amin amin.
Allah razı olsun.
Helalinden olsun diyelim.
Amin aynen dua edelim.
Amin inşallah.
Sağ olasınız.
iki yüz kırk beş, şey otuz beş, şey mi?
Şu şu.
Ha, pirinç iki yüz elli.
Güzel.